Bazı şehirlerin insanlara iyi gelmediğini sanırım hepimiz deneyimlemişizdir. Örneğin dışarıdakilere göre birçok imkanı barındıran İstanbul, biz içinde yaşayanlar için özellikle de son on yılda tam bir kapana dönüşmüş durumda. Yani şehirler bir takım insanların psikolojilerini bozabiliyor. Yalnızca şehirlerin kendileri değil, orada yaşanan olaylardan birkaçı da psikolojik bozuklukları tanımlamak için kullanılıyor ve şehirlerin isimleriyle özdeşleşmiş durumda. İşte biz de Kablosuz Dergi'nin bu videosunda insanların psikolojisini bozan yedi şehre yakından bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kudüs'ten başka dünyada manevi değeri bu kadar yüksek bir yer yoktur. Müslümanlar için ilk kıble, Hazreti Muhammed'in Miraç yolculuğuna çıktığı yer ve Mescid-i Aksa gibi önemli detaylara sahip. Hristiyanlar ve Yahudilerin de en kutsal mekanları bu şehirde bulunuyor. Tarihi ve maneviyatı oldukça zengin olan şehri her yıl, her inanç ve her ülkeden milyonlarca turist ziyaret ediyor. İsrailli kaynaklara göre bu turistler içinde de her yıl yaklaşık yüz tanesi Kudüs sendromuna yakalanıyor. Bunların yaklaşık yarısı da hastanede yatarak tedavi ediliyor. Kudüs sendromu ilk kez bin dokuz yüz otuzlarda tanı olarak konuldu. Ziyaretçiler şehrin kutsal yapısından o kadar etkileniyorlar ki kendilerini Kur'an-ı Kerim, İncil ya da Tevrat'taki önemli figürlerden biri olarak zannetmeye başlıyorlar. Hazreti Meryem, Hazreti Musa, Hazreti İsa veya Vaftizci Yahya olduğuna inananlar oluyor. Bazıları Kudüs sokaklarında acı çekerek vaazlar vermeye başlıyor, yoldan geçenlere ahir zamanının yaklaştığını ve kurtuluşa ihtiyacımız olduğunu söylüyor. Sendroma yakalananlardan bir kısmı da saf temizliğe takıntılı oluyor ve vücutlarındaki tüm kılları kesiyor. Kudüs sendromuna en çok Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen Hristiyan turistler yakalanıyor ve bazı seslerin şehirde kendilerine emirler verdiğini söylüyor. Bu sendroma kapılıp ortalıktan kaybolan turistlerden de bahsediliyor. Örneğin İskoçyalı Oliver McAfee Kudüs'e geldikten sonra ortadan kayboldu. yirmi bir Kasım iki bin on yedide yaşanan olaya dair kimsenin hiçbir fikri yok. İsrail basınına göre McAfee Kudüs sendromuna yakalandı ve ıssız bir yerde ya da bir mağarada inzivaya çekildi. Her köşe başında etkileyici bir sanat eseri ya da mimari eserin olduğu aydınlanmanın ve Rönesans'ın başkenti Floransa. Bu kadar yoğun sanat ve tarih bazı turistlere iyi gelmiyor. Genellikle şehirdeki bir sanat eserine bakarken insanları yakalayan Floransa sendromu kalp çarpıntısı, baş dönmesi, bayılma ve halüsinasyon gibi etkilere sebep oluyor. Bununla birlikte Floransa sendromuna yakalananların üçte ikisinde de paranoid psikoz gelişiyor. Sendromun dünyada geniş çaplı duyulması iki bin sekizde yaşanan bir olay sonrası oldu. Uffizi Galerisi'ndeki Sandro Botticelli'nin Venüs'ün Doğuşu tablosuna bakan bir turistin o anda kalbi durdu. İsmi açıklanmayan turiste müzede ziyaretçi olarak bulunan bir doktor ilk müdahaleyi yaptı ve hayata döndürdü. Kalbi duran turistin sanat zehirlenmesi de denen Floransa sendromundan dolayı fenalaştığına kanaat getirildi.
Şehirdeki Santa Maria Nuova Hastanesi kayıtlarına göre bin dokuz yüz yetmiş yedi ile bin dokuz yüz seksen altı yılları arasında yüzden fazla turist ani baş dönmesi, aşırı terleme, göğüs ağrısı, çarpıntı ve halüsinasyon görme şikayetleriyle hastaneye geldi. Ani belirtiler sonrası müzelerden doğrudan hastanelere aktarılan turistler için Floransa bazı hassas kişilere iyi gelmiyor yorumu yapılıyor. Şimdiye kadar şehirlerin insanları nasıl büyüleyici şekilde etkilediğinden ve bu yüzden sendromlar yaşadıklarından bahsettim. Bunun tam tersi ise Paris'te yaşanıyor. Paris her zaman dünyanın en çok ziyaret edilen şehirlerinden biri oldu. Şehri pazarlarken tur şirketleri de çoğunlukla dünyanın en romantik yeri olduğundan bahseder. Tüm bunlara rağmen büyük bir tartışmaya da konu oluyor. Ziyaretçilerin bir kısmı Paris'i dünyanın en abartılmış yerleri arasında gösteriyor. Bazı ziyaretçiler de büyük umutlarla geldikleri Paris'te beklediklerini bulamayınca yoğun bir hayal kırıklığına kapılıyor. Daha çok Japon turistleri etkileyen bu durum sonrası kimi ziyaretçiler dönüş biletinin olduğu güne kadar bir daha odalarından çıkmıyor. İçlerine kapanık bir şekilde kendilerini hayal kırıklığına uğratmış bu şehirden kaçacakları anı bekliyorlar. Dünyanın en ikonik yeri olan Venedik, diğerlerinden çok daha tehlikeli bir sendroma yol açıyor. Venedik'e seyahat eden kişilerin bazıları ne yazık ki intihar etmek için şehre geliyor. Yalnızca bin dokuz yüz seksen sekiz ile bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında elli bir ziyaretçinin bu amaçla Venedik'e geldiği tespit edildi. Venedik sendromuna yakalananların çoğu Almanya'dan geliyor. Bunun arkasında Alman yazar Thomas Mann'ın daha sonra filme de dönüştürülen romanı Venedik'te Ölümün olduğu düşünülüyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa'dan da hayatını Venedik'te sonlandırmak için gelenler olduğu tespit edildi. Venedik sendromuna yakalandığı tespit edilen otuz beş kişi üzerinde bir dizi araştırma yürütüldü. Araştırmaya göre bu insanlar aşırı romantikler ve yoğun, kolektif bir hayal gücüne sahipler. Zihinlerinde de Venedik'i duygusal çöküşle eşleştiriyorlar. Ayrıca şehrin başka bir sorununa değinen ve mutlaka izlenmesi gereken Venedik Sendromu isimli bir belgesel de var. Günde on binlerce insanın ziyaret ettiği Venedik artık bir yerleşim yerinden bir turizm dekoruna dönüşmüş durumda. iki bin otuz yılında her bir köşesi tamamen pazarlanacak ve yerli halkı kalmayacak. Devasa kruz gemileri büyük bir tarihi ve arkeolojik geçmişi olan şehre kalıcı zararlar veriyor. Venedik'in satılık bir mal olmadığını anlatmaya çalışan belgesel dünyanın çeşitli festivallerinde ödüller kazandı. Stockholm sendromu tüm dünyada ismi şehirlerle özdeşleşmiş olanlar için de en bilinenidir. İsveç'in başkenti Stockholm'de bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yaşanan bir banka soygununda soyguncular bankadan çıkamadan polis tarafından kuşatılınca içeride bulunan dört kişiyi rehin aldılar ve altı gün boyunca polislere direndiler. altıncı günün sonunda polisler operasyona başlayınca hiç beklemedikleri bir şeyle karşılaştılar. Rehineler kurtarılmaya aktif olarak direndiler.
Olay sona erdiğinde rehinelerin soygunculara karşı şefkat ve empati kurma gibi olumlu duygular besledikleri ortaya çıktı. Hatta daha sonra mahkemede de soyguncular lehinde tanıklık yaptılar ve aralarında para toplayıp soyguncular için avukat tuttular. Birçok akademik ve tıbbi çalışmaya da sebep olan olaya Stockholm sendromu dendi. Tıbbi tanıma göre bu durum çok büyük duygusal ve psikolojik baskı anlarında ortaya çıkıyor ve cismen esir edilen birey bu süreçte artık ruhen de esir haline geliyor. Stockholm sendromunun tam tersi ise Peru'nun başkenti Lima'da yaşandı. Tupac Amaru Devrimci Hareketi bin dokuz yüz seksenlerin başından doksanların sonuna kadar Peru'da etkili olan hükümet karşıtı Marksist devrimci bir gruptu. Peru güvenlik güçleri örgüt üyelerinin önemli bir kısmını yakalamış ve mahkemelerde bu üyeleri mahkum etmişti. Dışarıda kalan örgüt üyeleri arkadaşlarının serbest bırakılması için bin dokuz yüz doksan altının sonlarında Lima'daki Japonya Büyükelçiliği'nde altı yüz kişiyi rehin aldı. Aralarında Peru Devlet Başkanı'nın annesinin de olduğu rehinelerin yarısından fazlası eylemin ilk ayında serbest bırakıldı. Serbest bırakılan rehineler olayın başında örgüt üyelerinin sert bir şekilde davrandığını ama zamanla kendilerine karşı daha şefkatli ve anlayışlı bir ruh haline büründüklerini söyledi. Olay sırasında örgüt üyelerinin rehinelerin bir kısmıyla felsefi, siyasi ve ekonomi gibi konularda sohbetler etmeye başladığını da eklediler. yüz yirmi altı gün süren rehine krizi Peru Özel Kuvvetleri'nin Büyükelçilik binasını basıp on dört örgüt üyesini ortadan kaldırmasıyla sona erdi. Stockholm sendromunun tersi olan Lima sendromuna kapılan kişiler rehinelere karşı zamanla olumlu hisler hissetmeye başlıyor. Eğer tutsak acıktıysa rehin alan kişi ona yemek getiriyor, hastaysa onunla ilgileniyor, yaralıysa pansuman yapıyor ve ilaç veriyor. Buna neden olan şey ise sendroma yakalanan suçluların genellikle karışık bir hayattan gelmesi ve kendi içinde de bazı şeylerin bir takım savaşlarını verdiği olarak varsayılıyor. Daha önce suç tecrübesi olmayan ya da bu işi çok zor durumda kaldığı için yapan kişiler Lima sendromuna kapılıyor. Avrupa'da özgürlüğün ve çılgınlığın doruklarda yaşandığı şehir hangisi diye sorulduğunda çoğu kişinin aklına ilk olarak Amsterdam gelir. Örneğin striptiz kulüpleri, yetişkin şovları sahneleyen tiyatroları, seks müzesi ve Red Light District ile birlikte yetişkinlere yönelik çılgın aktiviteler sunuyor Amsterdam. Dünya genelinde bazı erkekler böyle bir şeyin kaydı olmasa bile eşlerinin çıplak fotoğraflarının ya da eşleriyle birlikte yaşadıkları özel anların görüntülerinin rızaları dışında paylaşılması kaygısını taşıyor. Akıllı telefonların ve internetin yaygınlaşması ile birlikte insanların hayatına giren bu kaygı çoğunlukla elektronik aletlerin kontrolünün başkasının eline geçmesi korkusuna dayanıyor. Uzmanlar da buna Amsterdam sendromu diyor. Biraz önce saydığım Amsterdam'daki yetişkin aktivitelerine atıfta bulunarak bu adı taktılar. Amsterdam sendromu terim olarak ilk kez İtalya'daki La Sapienza Üniversitesi'ndeki bir seksolog tarafından kullanıldı ve iki bin sekizde Roma'daki Avrupa Seksoloji Federasyonu konferansında tanıtıldı. Tahmin edileceği gibi sendroma ilk yakalanan kişiler de İtalyan erkekleriydi.
Detroit bir dönem hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de dünyanın en çok araç üreten şehirlerinden biriydi. General Motors, Ford, Chrysler gibi markaların ana fabrikaları burada bulunuyordu. Bu sebeple lakabı Motor City. Şehir kendini bir türlü yenileyemedi. Fabrikalara daha iyi altyapı hizmetleri sunamadı. Artan işçilik maliyetleriyle birlikte otomobil firmaları fabrikalarını taşımak için yeni yerler aramaya başladı. Bir dönem Amerikan sanayisinin merkezi olan Detroit'te yıllar içinde çöktü ve iki binlerden sonra iflasını açıkladı. Detroit sendromu da çalışanları etkisine alan bir sendromdur. Belirli bir yaştaki işçinin kendisini yenileyememesi ve yıllar içinde veriminin düşmesi sonrası yerine daha genç, yeni becerilere sahip ve daha enerjik birinin alınması sonrası düştüğü ruh halidir. Siz ne dersiniz? Sizin psikolojinizi bozan şehirler hangileri?